Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl Minecraft'ta ücretsiz premium olur onu çekeceğiz. İlk olarak internet, internet tarayıcımıza giriyoruz. Evet, ilk önce size vereceğim linkten M C hesap şeyine gireceksiniz. İlk önce sizde ana sayfa görünecek. Şimdi şuna tıklıyoruz. Sonra şurada kopyalıyoruz şunları. E-posta adresi ve şifre. Sonra Minecraft'ımıza giriyor, giriyoruz. Ama benim Minecraft'ımın bir sorun var. Açılmıyor. Premium hesabım. Evet, açılıyor. Minecraft. Evet, şuradan istediğiniz sürümü seçin. Nasıl olsa premiumsunuz. Şuna geliyorsunuz. Options. Premium modu açıyorsunuz. Ve sonra şuradan istediğiniz şöyle skinini de değiştirebiliyoruz. İstediğiniz hesabı alıyorsunuz. Mesela ben buna gireceğim. Şunu kopyalıyorum. Sonra e, Minecraft'a giriyoruz. Kap kopyala yapıştır taktiği. Sonra şunu da giriyorum. Şifre. Buradan Minecraft'a giriş yapabiliyoruz. Premium hesapla. Ben de kesin giriş yapmayacaktır. Çünkü bende Minecraft'ta bir sorun var. Premium mod açılmıyor. Ama sizde açılır. Kesin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.